on ikinci testin çözümüyle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Bir araştırmacı aşağıdaki hipotezi test etmek istiyor. Bitki örtüsü sel felaketinin olumsuz etkilerini azaltabilir diye bir hipotez ortaya atmış. Hipotezini doğrulamak amacıyla aşağıdaki düzenekleri kurmuş. Düzenekler aynı anda eşit miktarda ve eşit yüksekliklerden bir bardak su dökmüş. Araştırmacı düzeneklerinde hangi değişiklikleri birlikte yaparsa amacına ulaşabilir diyor. Şimdi öncelikli olarak burada düzeneklerin yükseltileri birbirinden farklı. Bu da o alanda bulunan eğimi etkiler. Dolayısıyla öncelikli olarak şunların hizalarını aynı yapmamız gerekiyor. Ya bundan bir tane çıkartacağız ya da bu tarafa bir tane ekleyeceğiz. Ardından senin buradaki hipotezin bitki örtüsünün sel felaketinin üzerindeki etkisi. E burada bitki örtüsü olan bir düzenek yok. İkisinde de ne yapmışsın sen? Toprak dolu sadece kap koymuşsun. Bakalım hemen önermelere. K düzeneğine bir kutu daha yerleştirmek. K şurası, evet, yüksekliklerini eşit yaptım, doğru. Yani buradaki arazilerin eğimleri eşit oldu. Her iki düzeneğe de daha fazla su dökmek. Şimdi az ya da su dökmen bir şeyi etkilemez burada. Sadece şu anlamda etkilemez diyorum. İkisinde de aynı değişkeni aldığın için etkilemez. Yoksa suyun fazla olması sel ihtimalini tabii ki arttırır. Ama benim buradaki hipotezim bununla alakalı bir durum değil. Bunu eledim. L düzeneğinde toprak dolu kabı üzerinde çim dolu özdeş toprak kapla değiştirmeli. Evet bakın. Şimdi burada K düzeneğinde sadece toprak kalacak. L düzeneğinde üzerinde çim olan, yani bir bitki örtüsü olan bir kap olacak. Dolayısıyla burada çim olan da daha az miktarda sel ortaya çıktığını, bu bitkilerin suyun bir miktarını tuttuğunu gözlemleyebilecek. E dolayısıyla hipotezin de burada doğruluğunu kanıtlar. Sismik izolasyon yapı ile zemin arasında özel malzemeler yerleştirilerek ayrı bir taban oluşturulmasını sağlar. Sismik izolatörler bir yapının sallanmasını önemli ölçüde azaltır. Bu sayede yapı denetim yıkıcı etkilerinden daha fazla korunmuş olur diyor. Yani buradaki yapı depremin e, olumsuz etkilerinden daha az etkilenecek. Buna göre sismik izolasyonla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangileri yapılamaz diye bana soruyor. Hemen bakalım. Depremin büyüklüğünü azaltır. Bakın burada depremin büyüklüğünü etkilemiyor. Sadece depremin etkisini, yıkıcı ve zarar verici etkisini azaltıyor. Depremin büyüklüğünü değiştirmiyor bu. O zaman A şıkkından bulduk ama emin olalım. Can ve mal kaybını en aza indirir. Doğru. Binalara uygulanmış olsa bile düşme tehlikesi olan eşyalar sabitlenmelidir. Evet, gene sallanacağı için bu, sen düşme tehlikesi olan eşyaları sabitlemen gerekiyor. Mesela televizyonun ya da dolaplarını sabitlemen gerekiyor. Hastanelere kurulan deprem sonrası sağlık hizmetlerinin aksamamasını sağlayabilir diyor. Evet, bunları hastanelere kurarak biz deprem anından sonra sağlık hizmetlerinin de aralıksız bir şekilde devam etmesini sağlayabiliriz.
Laki volkanik patlaması dünyada meydana gelen en büyük patlamalardan biridir. İzlanda'da bulunan yirmi yedi kilometre uzunluğundaki Laki yarığı sekiz Haziran bin yedi yüz seksen üçten itibaren sekiz ay boyunca lav ve zehirli gaz püskürttü. Atmosfere püskürttüğü zehirli gazlar küresel ısınmaya ve asit yağmurlarına neden oldu. Patlama ile ülkede otlayan hayvanların yaklaşık yüzde altmışı öldü. O zamanlar ülkenin nüfusunun dörtte biri olan on bin kişi kıtlıktan hayatını kaybetti. Püskürttüğü zehirli gazlar dünyanın bazı bölgelerine kadar ulaştı. İngiltere'de yirmi üç bin kişi hayatını kaybetti. Mısır'da kıtlık yaşandı. Bazı bilim insanları Fransız ihtilalinin meydana gelmesinde bile etkisi olduğunu düşünmektedir. Bu bilgilere göre yanardağın patlamalarıyla ilgili yorumlardan hangileri yapılabilir diye bana soruyor. Farklı coğrafyalarda da etkileyebilirler demiş. Evet, bakın burada farklı coğrafyalarda, Mısır'da, İngiltere'de, farklı farklı yerlerde de bunun etkilerinden bahsediyor bize. Bu doğru. Canlılar üzerinde olumsuz etkileri olabilir diyor. Evet, canlılar üzerinde olumsuz etkileri kıtlık ve bununla birlikte canlıların öldüğünü bize söylemiş. Tarihsel olayların meydana gelmesinde etkili olabilirler. Hatta Fransız ihtilalinde bile bunun etkisinin olduğu bize son cümlede söyleniyor. O zaman buradaki üç ifadeye de biz ulaşabiliriz. Aşağıda bir heyelan felaketinin görseli bize verilmiş. Heyelanlarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye bana soruyor. Bakalım hemen. Büyük toprak kütlelerinin yer değiştirmesine neden olur. Evet, şurada büyük toprak kütlelerinin yerleşim yerlerine doğru kaydığını görüyoruz. Doğru. Eğimli arazilerdeki ağaçlar kesilerek oluşumu önlenebilir. Hayır, kesilerek değil. Buralara ağaç ekilerek önleyebilirsin. Dolayısıyla bu yanlış. İstinat duvarı kurarak zararları azaltılabilir. Evet, bu kayan toprağı istinat duvarları engelleyebilir, tutabilir. Can ve mal kaybına neden olabilirler. Evet, buradaki binalar yıkılıyor, mal kaybı, altında kalan insan varsa ölebilir, can kaybı. O zaman emin olduk B şıkkı.